Sevgili arkadaşlar merhabalar. Arkadaşlar pasiflerle ilgili çekmiş olduğum video biliyorsunuzdur ki belki takip eden arkadaşlarım özellikle görmüşlerdir. En çok izlenen videolarımdan bir tanesi ve başlangıç yapmış olduğum videolarımdan bir tanesiydi o. Çünkü pasif konusu inanılmaz önem verdiğim ve aslında öğrenirken de öğretilirken de bazı noktalarda sinir olduğum şeylerin olduğu bir konu parçası. Çünkü bunu neden sadece kural olarak ve grammatical bir diziliş olarak anlatıldığını bir türlü anlamış değilim. Ben bunu öğrenciyken de anlamazdım zaten. Yani bunu niye böyle öğretiyorlar ki? Yani bunu neden böyle öğreniyoruz ki biz diye hep böyle eleştirirdim. Çünkü evet, burada ezberlenmesi gereken kurallar var. Burada bir dizgi açısından ezberlenmesi gereken kurallar var ama eğer pasifin mantığını o ilk videoda da anlattığım gibi, ısrarla üzerine vurguladığım gibi hemen şöyle toplamak gerekirse arkadaşlar pasif dediğimizde lütfen sadece işte am is are artı verb 3, was were artı verb 3, will be artı verb 3 hocam diye düşünmeyin bunu. Pasif dediğimiz şey olaydan bir etkilenen durumda bir insan olduğunda, etkilenen bir nesne olduğunda, etkilenen bir, yani o olayın, o fiilin kendisinden etkilenen ne diye sorduğumuzda karşımıza çıkan aldığımız cevaptır. Ve bizim kendi dilimizde de İngilizce'de de oldukça yaygın bir şekilde kullanılmaktadır. Yani biz cümlelerimizi kurarken hep şunu düşünmeliyiz. Bir eylem var söylediğimiz, tamam mı? Mesela hani temizlemek eylemi, hep oradan yürüyorum ya da işte süpürmek, pişirmek fark etmez. İşte pişirmekten gidelim. Pişirmek eyleminde hani ben pişirdim balığı diyorsam, I cooked the fish diyorsam, bu balığın yani nesnenin başına bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Pişirilme eylemi gelmiş. Yani bu pişirme eyleminden etkilenen ve başına bir şey gelen bir nesne var o cümlede. Hep böyle düşünmelisiniz. Kimin başına ne geliyor? Kim neye maruz bırakılıyor, neye maruz kalıyor? Bu mantıkta baktığınızda zaten hani şu kuraldan hemen kurtulmuş oluyorsunuz. Cümlemizin nesnesi öznesi konumuna getirilir. Şimdi cümle hep böyle geliyor. Tamam da bu bunun sadece grammatical açıklaması. Bizim günlük hayatımızda ya da bir şekilde kullanırken hani işte ben şimdi cümlenin önce bir nesneli halini kurayım, ondan sonra nesnesini özneye mi getireyim <laughs> diyorsunuz. Böyle bir şey ya gerçekten komik. O yüzden lütfen böyle öğrenmeyin. Bunu hep şöyle öğrenmelisiniz. Bu cümleleri direktman da kurabilmelisiniz. İşte balık Pişirilir. Bak burada balık pişirilir diyor adam. Yani bir eylem var yapılan ve bu eylemden etkilenen bir nesne var. Yani bunun başa gelmesi gerekiyor. Hani fish is cooked dememiz gerekiyor değil mi? Mesela fish is cooked here. Burada balık pişirilir. Öncelikle hani önce ben bunu bir aktif cümlesini kurayım da bir nesnesini bulayım da o nesnesini sonra özneye mi getireyim diyorsunuz. Konuşurken dünyada bir insanoğlu var mı böyle konuşan? Böyle bir şey yok. O yüzden beyninizi pasif olarak düşünmeye alıştırmalısınız. Pasif olarak düşünmeyi becerebilmelisiniz. Kimin başına ne geliyor? Türkçe'de bunu aynı şekilde yapıyorsunuz. Ayakkabılar boyanır. Şimdi öncelikle hani ayakkabıyı kimin boyadığını aktif olarak yazıp da mı söylüyoruz? Hayır. Ayakkabılar boyanır. Bitti. Cümle bu kadar. Ayakkabılar boyanır dediğimizde the shoes are polished. Bakın cilalanır, boyanır yani diyorsunuz. Ya da işte duvarlar temizlenir. The walls are cleaned. Peki hocam bunu işte am is are'ına was were'ı neye göre seçeceğiz? Sen kendi dilinde konuşurken nasıl seçiyorsun o tense'i? Bak hemen görelim. Duvarlar temizlenir. Oradaki R'yi duyuyor musunuz? Duvarlar temizlenir dediğimizde the walls are cleaned diyoruz. Duvarlar temizlendi diyorsun. Bak N'nin sonuna ne ekliyorsun? D'li geçmiş zaman ekliyorsun. O zaman were cleaned derim. Ya da ne yaparım bakın haber ve bilgi alışverişinde ve tertemiz duvarları söylüyorumdur. Duvarlar temizlendi, duvarlar temizlenmiş derim. O zaman ne yapıyorum? Bak temizlenmiş diyorum, görüyor musunuz? O zaman da the walls have been cleaned diyorum. Şimdi bu örnekleri böyle hatırlatmak için vermek istedim ve hani pasifin mantığı konusunda da çok iddialıyım. Yani pasifi öğrenirken kesinlikle grammatical kurallarının dizgisini ezberlemekten başka, eğer şöyle öğreniyorsanız bir aktif cümlemiz var. Aktif cümlemizin nesnesini buluyoruz. Nesnesini özne hale getiriyoruz. Yanlış, doğru. Yani evet mantık doğru. Daha doğrusu gidiş doğru ama bu bunun sadece doğuşunu anlatan bir grammatical yapı. Bunu böyle öğrenmeyin. Direkt kimin başına ne geliyor? Hangi neyin başına, ne nesnenin, hangi insanın başına ne geliyor? Bak, duvarlar boyanır deyip çıkabilmelisiniz işin içinden. Duvarların başına boyanma eylemi geliyor. İşte o noktada da bana yine bu pasiflerle ilgili sorulan en çok sorulardan bir tanesi. Buna burada, orada aslında yorumlarda çoğu kez böyle açıkladım, yazılı olarak da cevap veriyorum. Tek tek bütün sorularıma kendim cevap veriyorum zaten. Bu konuda emin olabilirsiniz. O yüzden bütün sorularınızı her zaman rahatlıkla yazabilirsiniz. İstediğiniz başlığın altına yazabilirsiniz. Şimdi şöyle bir durum var. Sorulardan bir tanesi şuydu. Hocam ben diyor, hatta yazalım beraber yapalım onu. Ben diyor işte I am invited diye yazıyoruz. Okay. I was invited diyoruz. Hatta o verdiğim örneklerden dolayı hep bu örneği vermişlerdi. Ben de o yüzden onun üzerine anlatacağım yine. Belki böyle sözü daha Makul ve akılda kalıcı olabilir. Şimdi hocam bunların üçünü de çevirisini ben diyor işte davet edildim diye çeviriyorum. Ben bunun davet edildim diye çeviriyorsam neden böyle yapıyorum? Şimdi bakınız. Biz to be fiilinin mantığını anladığımızda çeviriye takılmamayı öğreneceğiz. Bu önemli bir şeydir. Şimdi bizim dilimize nasıl yansıdığı değil, bu dilin bize anlatmak istediğidir önemli olan. Bu noktada arkadaşlar siz I am invited diyen bir adamın aslında mesela hayal edin bir düğün var. Ve o düğün içinde ben davetliyim. Bakın davet edilmiş haldeyim. O haldeyim demek istiyorsanız yani ben davetli. Davet etmek fiilinden fiilin üçüncü haline döndürdüğümüzde ne elde ediyoruz aslında bakın sıfat elde ediyoruz. Bu sıfatlar bizim aslında ben davetliyim diye sadece durumunuzu söylediğiniz, halinizi söylediğiniz ama geniş zamandır. Şimdi bakın bu cümleyi öyle bir yerde kullanırım ki o zaman şöyle cümle çıkar. İşte ben hep davet edilirim. Toplantılara davet edilirim, işte düğünlere davet edilirim. Ben çok popüler bir insanım. I'm invited all the time, to all parties, to ceremonies diye cümleler kurabilirim. Bu cümle bunun yani davet edilme eyleminin geniş zamanı olduğu için böyle de çevrilebilir. Yani davet edilirim ya da o andan bahsediyorsunuzdur. Ben şu an davetli listesindeyim diyor. Bak kontrol et, ben davetliyim. I'm invited şeklinde halinizi anlatan olabilir. Halinizi anlattığında da otomatikman bir sıfat görevini gördüğü için aslında bu bir pasif cümle olmakla beraber bir I am tall, I am short, I am hungry gibi bir cümledir aslında. Yani bir sıfat yardımıyla kurulmuş ve davetli olduğunuzu gösteren bir hal ve durumunuzu anlatan sıfat görevine bürünmüştür. Ama işte dediğim gibi context hep önemli diyorum ya. Öyle bir cümle kullanırsınız ki işte ben çok social, I'm a social person, I'm loved by my friends and all the time I'm invited to the parties diye bir cümle kurabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok bakın. O yüzden cümleyi davet edilirim diye de çevirebilirim, davetliyim diye de çevirebilirim. Ama bu noktada mesela davetliydim, davet edildim. Yani o partinin, o düğünün falan bitmiş olması lazım. İşte gittim ertesi gün arkadaşımla sohbet ettim. Ya dün akşam da o kadar uzun zaman işte arkadaşlarla görüşmemiştik. Çok eğlendik, çok güzel bir düğüne davetliydim. Bak, davet edildim. Yani davet edildim demek ile davetli idim demek arasında grammatical olarak sadece birisi davetli idim, davetli bizdeki sıfattır. I was invited. Ama davet edildim aynı kapıya çıkar. Yani sizin aslında passive voice aracılığıyla Şunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Hep diyorum ya, vurguluyorum ya bütün videolarımda. Passive voice dediğinizde orada bir sıfat vardır. O hale bürünmüşlük, o hale dönüşmüşlük veya o hale maruz kalmışlık vardır. Davet etme eylemine maruz kaldıysanız davet edildim diye çevirirsiniz. O yüzden davet edildim dün arkadaşlarım tarafından çok eğlendim de diyebilirsiniz. Davetliydim de diyebilirsiniz. Burada da I have been invited dediğimizde de bak mesela aynı şekilde işte gidiyoruz, yoldayız, o esnada arkadaşım arıyor, beni akşam yemeğine çağırıyor. Ben diyorum ki ya ben şu an davetliyim, bir yere gidiyorum, bir düğüne gitmem lazım derken davet edilmiş halde olmuş olma durumu, yani bir sürecin vurgusudur. İşte bir süre öncesi o davet gelmiştir ve sizin içinde bulunduğunuz, konuştuğunuz zaman dilimi içerisinde hala da o düğün daha gerçekleşmemiş. Bak sen davet edilmiş haldesin ve davet edildim. Ben şu anda düğüne gidiyorum, üzgünüm, I'm so sorry, I've been invited to a wedding ceremony. One of my best friends is getting married tonight, so I can't join you. I'm so sorry my friend diye karşımızdaki kişiye çok rahatlıkla bir red cümlesinde bunu davet edilmiş haldeyim arkadaşım, ben şu an senin yanına gelemem, arkadaşımın düğününe gidiyorum manasında kurabilirsiniz. Yani buna böyle I am invited nedir hocam diye bakmayacaksınız. Cümleye bakalım nerede? Cümleye görelim. Ben her zaman davet edilirim diye de çevrilebilir. Şu an davetli insan benim anlamındaki o sıfat anlamında da kullanılabilir. O yüzden pasifle ilgili en önemli söylemem gereken şey, hemen şöyle toparlaya toparlaya gitmek istiyorum. Birincisi arkadaşlar, bu işten ve eylemden etkilenen o olayın, yani o fiilin kimin başına geldiğine bakın. Mesela diyoruz ya, çiçeklerin sulanması. Hangi eylem geliyor çiçeklerin başına? Bak sen sularsın, çiçekler ne olur? Çiçekler bir şey yaşarlar, etkilenirler bu durumdan. Çiçekler sulanır. Sen pişirirsin balığı, balık pişirilir. Yani etken ve edilgeni ayırt etmek bir kere test sorularında inanılmaz hayat kurtaran önemli bir şeydir. Sizin sadece zaman uyumuyla cümle çözemediğiniz durumlarda test sorularında %100 sizi kurtarıcı bir durumdur. Günlük hayatınızda da konuşmak için pasife ihtiyaç duyduğunuzda aktif cümleyi illa görmek ya da yazmak zorunda değilsiniz. Elinize avucunuza bir yerde yazacaksınız. Ondan sonra dur ben bunu bir aktiften pasife çevireyim mi diyeceksiniz karşınızdaki adama. Olmaz. O yüzden pasif düşünmeyi öğrenmelisiniz. Yani bu cümleleri kurabilmek için pasif düşünmeyi öğrenmelisiniz. İşte çamaşırlar burada işte 2 saatte kurutulur dediğinizde bak kurutulma eylemi, bak kurutma eylemi neyin başına geliyor? Çamaşırların. Cümleye çamaşırlarla başlayacaksınız o zaman. İşte atıyorum burada meyve suyu sıkılır.
Bak, sıkılma eylemi, yani o sıkma eylemi kimin başına geliyor? Sen bu işi yapansın. Bak, senin başına bir şey gelmiyor. Aktifsin sen. Aktif olarak o işi gerçekleştirensin. Ama neyin başına ne geliyor? Hep bu mantıkla baktığınızda passive voice cümlelerini kurmak inanın çok kolay. Şimdi eklemek istediğim üçüncü bir nokta. Bu üçüncü noktada arkadaşlar şu. By kelimesini her seferinde kullanmalı mıyım? Birinci soru bu. En çok sorulan sorulardan. Bir de by kelimesini her gördüğümde tarafından diye mi? Tabii ki hayır. Şimdi hemen ilkiyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar by kelimesini kullandığımızda o dilin kullanıldığı o cümlenin bir awkward olmaması lazım. Yani bir abes ve iştigal bir durumda böyle hani zaten mesela oksijen insanlar tarafından alınır. Şimdi böyle bir cümleyi düşünün. İnsanlar tarafından alınır zaten. Yani oksijen alınır. Hani yemek insanlar tarafından yenildi. İşte restorandaki tüm yemekler insanlar tarafından yenildi diye bir cümlede. İnsanlar tarafından deyip oraya eklerseniz, şimdi yemek restoranda yenildi. Normal şartlar altında ve hayatın olağan akışında bu zaten insanlar tarafından yapılan bir şeydir. Ve o yüzden oraya ayrıca pasif kullandım diye illaki by kelimesini eklemek zorunda değilsiniz. Böyle zorunluluklardan kurtulun bir kere. Siz illaki şimdi bazen hani önemli bir işi vurgulamak isteriz. Deriz ki işte bu firma kurulmuştur 1938 yılında falanca tarafından. Dediniz ki yani kurulmuş olmasını önemsiyorsunuz. Firma kuruldu diyorsunuz. Çok güzel, bunu pasif yaptınız. Ama bir yandan da bu işi kimin tarafından yapıldığını da böyle cümlenizin sonuna ya da önüne arkasına eklemek istiyorsunuz. Yani bir taşla iki kuş diyebiliriz. O zaman işte ancak kendinizi söylemek gereğinde hissettiğiniz, zorunda hissettiğiniz, söylesem de iyi olurdu aslında ya, aynı cümle içinde bunu kursaydım iyi olurdu dediğiniz algılarda, o hissiyatta by kelimesini kullanmak zorundasınız. By kelimesini kullanmadan da bu şekilde tek başına pasif cümleler kurabilirsiniz. İkinci konu, her gördüğümüz by kelimesini atlamıyoruz. Çünkü by kelimesinin mesela hani stand by me, yanımda dur derken o yanımda, tam dibimde anlamındaki by kelimesi anlamında da o edat olabilir. O yüzden hani görmüş olduğunuz soruları çözerken mesela hemen böyle by'ı gördüğünüzde cümlelerde böyle ben şuna çok şahit oluyorum. By kelimesini gördüğü anda öğrenci yuvarlak içine alıyor, hemen aşağıdan pasif aramaya başlıyor. Tamam, bu alert olmanız gereken, yani böyle uyanık olmanız ve dikkat etmeniz gereken önemli konulardan bir tanesidir. Ama her by kelimesi pasifle kullanılan tarafından anlamına gelen by kelimesi değildir. Buna dikkat ediyoruz. Bir de arkadaşlar Pasiflerle ilgili önemli söylemek istediğim diğer bir hususta. Hocam diyorlar, ben o pasif videosunu çektiğimde de yine bunlar soru yapılamıyor mu? Hani neden hep olumlusunu olumsuzunu görüyoruz? Arkadaşlar İngilizce'de her cümlenin, bakın bunu aynı şekilde causative videomda da yaşamıştım. Bunu da bir eksiklik olarak anlıyorum zaten. O yüzden bunları hemen dolduracağım ve tamamlayacağım. Biz passive voice'larında, causative'lerinde yani her cümlenin olumlusu, olumsuzu, olumlu sorusu, olumsuz sorusu ve WH question'ı sorusu tabii ki mümkündür. O yüzden passive voice ile ilgili çalışmalarımızda şunu gözden kaçırmamalıyız. Biz her zaman arkadaşlar sorularımızı da yapabiliriz. Mesela hemen bakalım şimdi. The room will be cleaned gibi bir örnek vardı mesela. Şimdi bu cümlede oda temizlenecek diyor ya. Oda temizlenmeyecek demek isteseydik o zaman sadece bu will'i won't yapacaktık. Won't be cleaned derdik. O zaman oda temizlenecek mi dediğimizde hangi tense'in yardımcı fiilini kullanıyorsak, yani hangi tense'i kullanıyorsak o tense'in yardımcı fiilini tabii ki başa getirerek bunu gerçekleştirebiliyoruz. Ve şöyle de bir güzellik vardır. Passive voice'larda biz sadece yardımcı fiilleri başa getiririz. Fiilimizin üçüncü hali her zaman olumluda da olumsuzda da soru cümlelerinde de üçüncü hal olarak kalmaya devam eder. O yüzden bu cümleyi mesela will the room be cleaned? Oda temizlenecek mi şeklinde direkt cümlemizin başına will'i koyarak bu soru halini elde edebiliriz. Aynı şekilde bu geniş zaman ve geçmiş zamanda da böyledir. Yani mesela hani demiştik ya hani fish is cooked. Balık pişirilir. Tamam, balık pişirilmez deseydik fish isn't cooked. Balık pişirilmez. Balık pişirilir mi deseydik o zaman is fish, genelleme yapıyorum o yüzden a and koymuyorum tabii ki. Is fish cooked? Balık pişirilir mi burada? Hatta olumsuz. Balık pişirilmez mi burada? Pişirilmiyor mu burada? Bak deriz, pişirilmiyor mu burada balık? Isn't fish cooked here? Bak görüyor musunuz? Burada balık pişirilmez mi? Soru kelimesi olursa da en başına gelebiliyor zaten. Ne zaman balık pişirilir mesela? Ya da niçin balık pişirilmez burada? Sebebi ne? Neden yapılmıyor? Bak. Why isn't fish cooked here?
Çok rahatlıkla ben yine bütün soru cümlelerindeki kurallarımı uygulayıp ben bu cümleyi soru haline sokabilirim. Is fish cooked here? Balık pişirilir mi burada? Isn't fish cooked here? Balık pişirilmez mi burada? Why isn't fish cooked here? Niye burada balık pişirilmez? Şimdi mesela bakın bu tür bir soruda da biz yine neyi anlıyoruz? İngilizce'deki cümle dizgisi değişmiyor. Yani active voice olduğunda ve passive voice olduğunda ya da causative'lerde bir cümle dizgisi değişmeyecek. Causative'lerin de bir ara sorularına bakacağım ama ben şimdi başka bir videoda da yine bu pasiflerin soru hallerini de ayrıca eklemek istiyorum. Ama şunu da söylerken bir yandan da bakın şu konuda size uyarmayı unutmuyorum. Arkadaşlar, soru dizgisi değişmiyor diyorsam ben şimdi bunu past tense haline ya da future tense haline göstermek zorunda değilim. Olmamalıyım. Çünkü sizin mantığınız bunu kavruyor olmalı. Isn't fish cooked diyorsam wasn't fish cooked da diyebilmeliyim. Balık niye pişirilmedi diye bak. Why isn't fish cooked dersem balık niye pişirilmez? Why wasn't fish cooked dediğimde balık niye pişirilmedi? Why won't fish cooked dediğimde balık niye pişirilmeyecek? Yani sizin ezber yapmanız gereken şey soru kelimelerinde ve soru cümlelerinde daha doğrusu auxiliary verb'i başa almamız gerekiyor hocam. Bunu ezberlemelisiniz. Okay mi? Aklınızda tutmanız gereken. Will be verb 3 oldu. Aklınıza tutup ezber yapmanız gereken geniş zamanda am, is, are hangisi uygunsa verb 3 oldu. Akabinde işte atıyorum modal'larda must be verb 3, should be verb 3, might be verb 3 şeklinde bu kelimelerin bu kurallarını ezberlemelisiniz. Ama onun dışında ben şimdi özneyi şuraya koyuyordum, bu kelimeyi başa çekiyordum diye böyle kendi kendinize inanın çok daha zorlaştırıyorsunuz işi. Yani ben hani bunları oturup ezberlediğimi hayal bile edemiyorum. İlk öğrenmeye başladığınızda işin mantığını kavrarsanız daha sonra sadece gelecek zaman, geçmiş zaman, geniş zaman eklerini ezberlemek zorunda kalırsınız. Ve konuşurken de ufak ufak da olsa lütfen gündelik hayatınıza katmaya çalışın. Ha, passive voice hocam işte çok resmi dilde kullanılıyor. Bak bu da sorulan sorulardan bir tanesi. Resmi dilde kullanılıyor. Ben böyle resmi konuşmak istemiyorum. Hayır, böyle bir şey yok. Yani İngilizce'de resmi dilde kullanılıyor dediğiniz şey Türkçe'de resmi dilde kullanılmıyor mu? Yani işte hani şunu demek istiyorum. Sen kendi Türkçende ne kadar resmiyette kullanıyorsan İngilizce'de o kadar resmiyette lazım oluyor. Yani İngilizce başka insanların uzaydan getirdiği bir dil falan değil. Yani senin kendi Türkçende istediğin anda pasifi kullanmıyor musun? Aa, bu çok resmi olur, şimdi ben burada pasif kullanmayayım mı <laughs> diyorsun? Hayır.
Yani gidiyorsun dükkana, balık pişirilir mi burada? Diyorsun. Ne oldu? Dükkandaki amcayla konuşuyorsun. Balık pişirilir mi çok mu resmi bir cümle? Değil. Bir olayın, yani bir nesnenin bir durumdan etkilendiği her durumda bizler pasif kullanabiliriz. İngilizler de kullanıyor, Amerikalılar da kullanıyor. Bundan emin olabilirsiniz. O yüzden o algılardan beyninizi bir yok edin. İşte hocamız bize dedi ki, işte arkadaşım bana söyledi ki, benim yabancı bir tanıdığım var ki işte pasif cümlelerde her zaman resmiyette kullanılır, gündelik hayatta kullanılmaz. Bence çok ala kullanılıyor. Yani bundan çok emin olabilirsiniz. Sürekli yabancılarla çalışan bir insan olarak ve sürekli yabancıları takip eden bir insan olarak, sürekli yabancı dizilerle ya da filmlerle haşır neşir olarak ya da gündelik hayatında zaten %80'ini İngilizce konuşarak bunu çok rahatlıkla pasif cümlelerin ne kadar çok gerektiğini iddiaya girerim. O yüzden lütfen siz nasıl konuşmak istiyorsanız, hangi cümleyi kurmak istiyorsanız bu gramer az mı kullanılır, çok mu kullanılır bakmayın. Size lazım olan, ağzınızdan çıkan cümlenin kurulması için gerekli olan neyse onu öğreneceksiniz. Bu kadar basit. O yüzden pasif öğrenmekten kaçmayınız. Nereden nerelere geldik ama şu pasifle ilgili şöyle 3-4 tane konuyu bir aydınlatayım istedim. İnşallah böyle biraz daha kafanız netleşmiştir ve inşallah passive voice'u çok seversiniz. Çünkü bence çok kolay ve çok da böyle okurken, yazarken, konuşurken, mailleşirken her zaman ihtiyacınız olacak. Lütfen bundan sonra ne kadar çok pasife ihtiyacınız olduğunu bazı cümlelerinizi böyle yapmaya çalışırken farkındalık yaratmaya çalışın. O algıda seçicilik dediğimiz kısmı yaşamaya çalışın. Aa evet bak ben şimdi bunu kullanıyorum diye böyle kendi kendinize öğrenmekten zevk alıyor olacaksınız. Çünkü kullandığınız bir şeyin aktif olarak hayatınıza yaradığını ve öğrendiğiniz bir şeyin de aktif olarak sizde canlandığını, hayat bulduğunu görünce daha da keyifli olacak her şey. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki dersimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.